Közde kahve yaptım mis gibi. Otur bir kahveni iç.
Oturmak istemiyorum. Kahveni de içmek istemiyorum. Sana bir soru sordum, bana cevap vereceksin. Bu fotoğraf, benim çocukluk fotoğrafım sende ne geziyor? Sen kimsin?
Tamam bir iki dakika otursan şu kahvemizi içsek sakin sakin. Ha? Bir sakin ol ama ya.
Sakin olayım öyle mi? Sakin olayım öyle mi? Sakin mi olayım? Bana bak. Sen benim karşıma tesadüfen çıkmadın değil mi? Bilerek çıktın. Ferit söylemişti bana senin bir işler çevirdiğini. İnanmamıştım. Ne istiyorsun benden? Cevap ver. Cevap ver dedim. Ya söylesene, anlatsana. Söylesene, kimsin sen? Kim? Kim? Kim olduğunu söyle bana.
İzin verirsen izah edeceğim.
Ya neyi izah edeceksin ya? Söyle o zaman, söyle. Kimsin, kim? Niye çıktın karşıma benim? Ne işi var bu fotoğrafların sende?
Ayşe!
Söyle diyorum ya, söyle. Konuşmadan bırakmayacağım seni. Konuş diyorum ya.
Dur çekil, çekil sen, çekil.
Sakin.
Konuş.
Çekil. Erkek erkeğe hesaplaşalım. Yarım kalmıştı hastanede. Kimsin oğlum sen? Nereden tanıyorsun Ayşe'yi? Kim taktı seni benim karımın peşine?
Bir sakin olur musun? Kimse takmadı beni karının peşine falan. Bir sakin.
Ne işin var lan o zaman burada? He? Ne alıp veremediğin var karımla?
Çok yanlış anlıyorsun Ferit.
Oğlum o zaman doğrusunu anlat da öğrenelim. Neymiş lan yanlış anlaşılma? He? Yanlış anlaşılma neymiş? Ben senin karavanında karımın çocukluk fotoğraflarını buldum lan.
Tamam Ferit, tamam.
Dur hayatım, bir dakika, bir dakika.
Tamam boş ver.
Tamam, peki. Allah Allah. Ayşe'nin ilkokuldan arkadaşıyım ben, oldu mu? Bana bakar mısın Ayşe? İyi bak. Hatırladın mı?
Hatırlamıyorum.
Dalga mı geçiyorsun lan sen bizimle ilkokul ilkokul?
Dalga falan geçmiyorum. 163 Hasan Mirza ben. Mirza'yı kullanmıyordum o dönemlerde. Hasan diyordu herkes bana. Belki isim yabancı geldi ha?
Hatırlamıyorum. Öyle birini hatırlamıyorum.
Bir hatırlamaya çalış, bir zorla hafızanı. Ve Necla'ydı hatta ilkokul öğretmenimiz. Necla Hoca.
Öğretmenin adı Necla'ydı, evet doğru. Ama seni çıkaramadım, tamam mı?
Ya nasıl çıkaramadım? Bir daha düşün.
Ulan çıkaramadım diyor. Daha ne düşünsün, ne zorluyorsun?
Of, Pelin vardı. Böyle deli bir kız, sınıf başkanımızdı. Konuşanları sürekli tahtaya yazardı. Gider okul müdürüne şikayet ederdi, bir şey yapardı. Hatırlamadın mı Pelin'i de?
Evet, Pelin vardı, tamam. Vardı. Vardı. Pelin vardı, evet.
Ulan farz edelim ki aynı okuldaydınız. Bize ne lan bunlardan Pelin melin gelmişsin anlatıyorsun burada.
Aynı okuldan değildik. Aynı sınıftandık.
Ulan oğlum bak ha sınıf ha okul lan. Benim sabrımı zorlama.
Ferit tamam.
Kimsin lan sen?
Tamam Ferit.
Takık mısın lan sen Ayşe'ye ha? Takık mısın? Bunca yıl yemedin içmedin Ayşe'yi mi aradın? Oğlum sapık mısın lan sen ha? Sapık mısın lan yoksa sen?
Ne sapığı ya? Ne biçim konuşuyorsun sen Ferit? Sapık falan değilim. Kötü bir niyetim yok ayrıca.
Lan o zaman söyle niyetini. Ne senin niyetin lan? Ne niyetin? Ne bok yemeye geldin burada dibimize kadar girdin? He?
Tamam. Açıklıyorum. Ulan bütün sürprizi bozdunuz be. Ben tayin olduğum illerde gidip ilkokul arkadaşlarımı buluyorum, tamam mı? Sosyal medyalarına bakıyorum. Gidiyorum, buluyorum, tanışıyorum. Daha sonra fotoğraflarımızı gösterip sürpriz yapıyorum. Ay ya bu kadar insana yaptım ben bu sürprizi. İlk kez böyle sizin gibi tepki vereni görüyorum ayrıca. Ya ben senin babanı da tanıyordum, Yusuf amcayı. Hatta bayramda gidip elini öpmüşlüğüm, harçlık almışlığım falan var.
Lan kes lan kes.
Ferit.
Sürpriz yapıyormuş. Bana maval okuma burada şimdi.
Ferit belki de doğru söylüyor. Belki ben hatırlamıyorumdur. Doğru olabilir.
Allah Allah. Ne diyorsun hayatım ya?
Yok yok. Kocam panik yapmakta haklı. Ne olursa olsun size bu şekilde yaklaşmamalıydım. Onu anladım. Kıskandı herhalde. Hı? Değil mi Ayşe?
Ferit.
Lan sen kimsin lan ben seni kıskanacağım? He? Kimsin lan? Uzak duracaksın karımdan. Duydun mu lan beni? Uzak duracaksın.
Tamam Ferit tamam.
Uzak durması gereken biri varsa o ben değilim Ferit. Bence bu mesaiyi sen git, karını zehirleyeni bulmaya harca.
Ulan oğlum bak. Hadi lan, hadi lan vur lan. Vur. Aç kulağını iyi dinle. Kim benim karıma zarar verirse ben onun ciğerini sökerim, ciğerini. Seni de karavanınla gömerim buraya.
Tamam.
Gözüm üstünde doktor. Seninle işimiz bitmedi.
Aa. Of.
Bana bir şey söyle Hande. Yapmadım anne. Bu kadar ileri gitmedim. Saçmalama anne de.
Doğru mu söyledi o? Biri beni zehirledi mi? Ferit. Ferit sana bir şey sor.
Doktorlar zehirlenmiş olabileceğini söylediler ama yediğim bir şey de dokunmuş olabilir.
Ya da biri bebeğimin ölmesini istedi.
Çok üzgünüm Ferit. Bebeğiniz için. Ama sen biraz dolduruşa gelmişsin bence. Benim ne işim olur ya anne karnındaki bebekle? Cani miyim ben?
Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Komşum, hoş geldine gelemedik vallahi. Az ileride oturuyorum da şu beyaz evde. Hayırlı olsun yeni eviniz.
Teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Tatlı yaptım da yeni komşuma da getiriverem dedim.
İyi misin?
İyiyim.
Ver elini. Hadi ver. Birlikte atlatacağız. Tamam mı? Bunu da atlatacağız. Söz veriyorum sana. Sen yeter ki bu elimi böyle tut. Bırakma. Seni çok seviyorum Ayşe.
Kalp Yarası ATV'de.